Merhaba dostlar, bugün probiyotik maya yoğurt yapacağız. Probiyotik yani canlı mayadan yoğurt yapacağız. Bunun için işte şu üç harfli marketlerden aldığımız probiyotik maya. Şimdi bu iki gram, bu bir kilo normalde bir paketten beş kilo sütten çalabiliyorsunuz. Ama ben hem deneme için yapacağım için böyle çok az bir miktarda önce buraya döküyorum. Zaten yaklaşık iki gram var. Yaklaşık üçte birini dök, döktüm. Üçte birini döktüm. Bunu ağzında güzelce kapatacağız. Şimdi burada yapmamız gereken şey bir miktar sütle mayayı bir aktif, aktifleştirmek. Onun için de şöyle biraz üstüne süt attık. Hatta biraz daha atalım. Bu sütümüz normal yoğurt mayalama sıcaklığı, yani kırk beş derece dediğimiz. elli derecenin üstünde kesinlikle yapmayın. kırk beş derece en ideal sıcaklık. Şimdi burada bir, bir dakika falan bekleyeceğiz. İyice çözülsün. Tam bir yaklaşık bir dakika kadar oldu. Ben videoyu duraklattım. Şimdi yapmamız gereken ikinci işlemimiz, yani probiyotik mayamızı aktifleştirdi. Normal yoğurt mayası. Bu bir litre için büyük bir yemek kaşığı çok bile, yani fazla bile. Bunu güzelce iyi de yediriyoruz. Normal yoğurt. Bundan sonrası normal yoğurt mayalar gibi olacak. Diğer yani yoğurtlar nasıl mayalanırla ilgili videolarımdan da aşamaları detaylı görebilirsiniz. Şimdi normal sütümüzün içine döktük. Tamamdır. Yine de şöyle bir karıştıralım. Bundan sonrası bunu battaniyeye sarıp ya da sıcak ılık bir ortamda muhafaza edip normal mayalama sıcaklığını uzun süre sabit tutmak. Bu şekilde kalın bir battaniye ile yaparsanız çok iyi olur. Yarın mayalanmış haline bakarız. Dostlar, probiyotik mayamız tamamlandı. Bir yarım gün kadar da benim dolapta durdu. Normalde bir gün durdurmanız yeterli. Oldukça da güzel olmuş. Tadını da test edebiliriz.